Abilerim var, ablalarım var. Ondan sonra bayramlar daha başka bir geçiyor gerçekten. Bir de babam en büyük bir sülalenin başındaydı işte. Bütün onun kardeşleri falan geliyor. Ama şimdi bu kadar <laughs> 8 çocuklu bir aile herhalde imkansız ekonomik şartlar yüzünden.
Değil mi?
Yani mümkün değil, bakamazlar. Hepimiz okuduk yani işte masraflarımız şunları. Demek ki o zaman bir tek baba maaşıyla bu oldu.
Geçinilebiliyordu.
Geçil ve 8 çocuk düşünebiliyor musun?
Büyük rakam 8 çocuk.
Büyük rakam.
Biz şimdi hatta günümüzde tek çocuk için bile pek çok genç geleceğe net bakamadığını iddia ederek çocuk için istekli değiller.
Bakamıyor. Geçen gün bir şey vardı, dikkatini çekti mi? Türkiye nüfusunun yaşlanması bayağı ilerlemiş, yüzde bilmem kaçlara çıkmış yani. Bu çok tehlikeli tabii. Yani 30 sene sonra artık genç nüfus çok aşağıda kalacak. Yaşlı bir ülke olacağız ki bu da sıkıntılı bir durum. Ama gençler ne yapsın? Evlenemiyorlar. Yani diyor ki şimdi evlensem bu kadar para, borç bu falan. Yılbaşında biz bunları mı konuşsak? <laughs>
<laughs> 2026'da evlenmeyin çocuklar dedi Cenk.
Biraz daha eğlen, biraz daha eğlen.
Flash flash flash. <laughs>
<laughs>